Diyarbakır'da ikinci el oto pazarında kırk altı derece altında hem fiyatlar hem de sıcaklık alıcı ve satıcıyı terletti. Kentte sıcak hava dalgası devam ediyor. Araç termometresi kırk altı dereceyi gösterirken ikinci el oto pazarına gelen bazı alıcı ve satıcılar şemsiye ve şapkayla sıcaklardan korunmaya çalıştı. Hem sıcaklık hem de fiyatlar vatandaşı terletti. Pazara gelen müşterilerden Şaban Şen, sabah saatlerinde geldiğini, yüksek sıcakta şemsiyeyle gezdiğini söyledi.
Sabah saatlerinde geldim. Gördüğünüz gibi yüksek sıcakta şemsiyeyle geziyorum. Ee, araç bakmaya çalışıyorum. Almaya da çalışıyorum. Fakat düşündüğüm fiyatların çok üstünde fiyatlar var. Yüksek sıcaklık ve pazarlık da e, şey olunca daha da terliyor insan. Böyle gördüğünüz <laughs> gibi yani şemsiyeyle idare etmeye çalışıyoruz. Elimde de buz. <laughs> Başka çare yok yani bu.
Müşterilerden Yusuf Balcı ise araba almaya geldiğini ifade etti.
Bir araba almaya geldik de. Sıcak abi, zaten Diyarbakır'ın sıcağı abi, durduğumuz yerde ter, ter içinde kalıyor. Ya. Hava sıcak zaten, pazarda sıkıydı zaten abi. Bir saat altı buçuktan beri burada ya. Hava gittikçe sıcak oluyor abi.